Merhaba dostlar. Bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Call of Duty Warzone Mobile'in ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, oyun 20 Mart itibariyle, yani bugün itibariyle oyun çıktı arkadaşlar. Android'de, Play Store'da ve iPhone'da ise arkadaşlar App Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Oynaması tamamen ücretsiz arkadaşlar. Call of Duty Warzone Mobile benim uzun zamandır merakla beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. Normalde geçen sene çıkması planlanıyordu fakat 2024 yılına ertelendi arkadaşlar. Bugün size bu oyunun ilk bakış videosunu yapacağım. Daha fazla ilk bakışa daha fazla Call of Duty Warzone Mobile'in gelmesi sürekli ilk bakış videosu izlemesi sağ olsun izleyin arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen maçla başlayalım. Ben video dışı biraz oynadım arkadaşlar ve gerçekten oyunu beğendiğimi de söyleyebilirim sizlere. Hadi bakalım. Şimdi maç aranıyor diyor. Evet. Hadi bakalım. Warzone bir Battle Royale oyunu arkadaşlar. Yani normal PUBG, Fortnite gibi bir oyun arkadaşlar Warzone. Warzone bu arada Türkçesi savaş alanı demek.
Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Evet. Gördüğünüz gibi aşağı doğru iniyoruz. Baksanıza arkadaşlar FPS'e. Bakın. Şöyle kendimizi görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Evet. Buradan şimdi anlamaya çalışacağız. Galiba.
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Evet, atladık. Hadi bakalım. Evet.
İneceğim sanırsam. Şurada ben inmek istiyorum abi. Şurada inebilir miyim? İnebilirim gibi. Heh. İndim sanırsam. Aynen öyle. Heh. Tamam.
All right, lads, let's get it done.
Şimdi yavaşça. Şimdi hemen bir yere gidip lootlamamız lazım.
Gas is closing in.
Şurada adam var. Adam var. Ya. Öldüm ya. Adam beni öldürdü. Geç diyelim. Yine geç.
Welcome to the Gulag.
Evet.
If you survive, you earn your freedom.
Beni oyun neye attı şimdi?
Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. There's a fight kicking off.
Nasıl lootlanacağım ben? Oyun beni neye attı şimdi?
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Ha, rakibi yenmemiz lazım, tamam.
But if you lose, you're done.
Şimdi arkadaş. Abi ne attı beni burası? Allah. Bir şey mi attılar bana? Abi bak şu adam var.
Go back to the front line.
Öldün.
You've earned it.
Kazanan biz olduk. Heh, tamam. Anladım meseleyi ya abi. Anladım. Tamam şimdi. Tamam. Şuraya doğru atlamak istiyorum. Yalnız lootlarımızı bulmamız lazım. Şöyle ha, şu tarafta tamam. Aynen öyle. İndik aşağı şimdi. Ha şurada ne var? Malzeme kutusu. O bir dakika şu silahı alalım önce. Şunu da al tabanca.
Tamam. Aşağı inelim şimdi. Bu da yavaş. Ha, bu da bu var. Oh. Nasıl şey açtık ha. Oyun grafikleri gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ben oldukça beğendim. Bu da harita ne diyor? Konum. Oo.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Yeni bölge tespit edilmiş. Şu arabalara binebiliyor muyuz? Yok, binemiyoruz galiba. PUBG'de de olduğu gibi. Buna da binemiyoruz. Şu ileride düşmanlar var. Kırmızı olanlar.
Gas is closing in.
Şu ileride ne varmış? Bakalım. Ha, burada da şeyler var. Yakınlık manyağını.
Enemy UAV active.
Lan niye çıkamıyorum? Ha, burası giymiyor, tamam. Okey, burası giymiyor.
10 remaining.
Aa, bu da. Bir dakika.
Keep it up.
Birileri sıkıyor. Ha, bir dakika şurada. Öldün. Terbiyesiz herif. Şimdi senden ne çıktı? Oo, senden ne bayağı güzel şeyler çıkmış. Dur şimdi. Bir yerlerde bulmamız lazım seni. Ha, oyun dondu. Tabii oyun daha yeni yeni çıktığı için biraz donabilir. Yeni yeni çıktığı için arkadaşlar. Geçen sene çıkacaktı. Fakat bu arkadaş beni takip ediyor ha. Gel bakalım dostum.
You've got gas inbound.
Abi dakika.
Safe zone relocated.
Yeni bölge tespit edilmiş. Hemen o tarafa doğru gidelim. Yalnız bu arkadaş beni takip ediyor ha. Çember dağılıyor diyor.
Gas is closing in.
Aa, bu ne yavaş? Aşı istasyonu. Ha, tamam. Aşı istasyonu yok. Teşekkür ederiz dostum. Alan dağılıyor dedi. Yalnız düşmanlardan biri gelmedi. Buradan haritalara bakabiliyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Gazlıyı görmek için haritayı kontrol et. Bir dakika, gazlı. Hayatta kalmak için gazdan uzak dur. Gaz nerede? Gaz. Gaz mı atacaklar?
Only 5 left.
Oo, nasıl bir silahmış ya? Oo.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Aa, alandayız şu anda. Tamam, güzel.
Gas is closing in.
Nerede adam? Dur bir dakika. Heh.
That's a win. Proper job.
İşte budur. Kazandık. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Güzel, ilk maçı kazandık. Tek oynayalım. Oyun gerçekten benim hoşuma gitti. Warzone Mobile. Devamını isterseniz çekeyim. Gerçekten arkadaşlar. Bu oyun çok keyifli. Bir de PlayStation 4'te de var biliyorsunuz Warzone. Ama ben onu henüz daha kurmadım. Oyunu kurduktan sonra çekeceğim arkadaşlar.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Yalnız paraşütü hemen açalım. Hemen paraşütü, evet. Evet. Tamam. Geldik abi. Şimdi bak şu ileride bulutlamacı var. Bu taraftan değil. Bu taraftan gitmeyeceğiz. Şu taraftan falan gideceğiz. Şu ileride düşmanlar falan var. Yalnız kapıyı şak diye açmam çok güzel ya.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Ne oldu? Ha, gene bu animasyon çıktı.
Battle Royale.
Evet. Karşıda gördüğünüz gibi şöyle yapabiliyoruz. Kendimize bakmak için. Evet, aşağı indik.
All right, lads, let's get it done.
Oh, çok güzel. Silah bulduk. Kabine şak diye açtık. Yalnız bunda dediğim gibi arkadaşlar arabaya bir sürüyor biz. Ama artık sevmiyoruz. Vallahi tam adam var mı diye kontrol ediyorum. Envanter. Envanteri burada açabiliyormuşuz.
Gas is closing in. Be advised, enemy team is tracking your location.
Bir dakika, şurada ne var? Yakınlarda malzeme kutusu var. Hemen oraya gidiyoruz. Malzeme kutusu burada mı? Hayır, buradaymış. Malzeme kutusu. Eşitli. Oo. Tamam düş. Hı. Abi bak adam gördüm. Öldürdüm. Bir dakika düş. Bir dakika düş. Neredesin oğlum sen? Heh.
Öldün. Dur şimdi envantere bakalım. Cam bazdırma var mı?
Friendly UAV online. Friendly UAV online.
Yeni bölge resmedilmiş. Ha, şuraya gidelim.
Fighting's done. The area's cleared out.
Ne oluyor burada?
10 remaining. Keep it up. Gas is closing in. You evaded the enemy trackers. Good work.
Ah, bir adam gördüm. Bir dakika. Bir dakika, çok dikkatli olmamız lazım abi. Güzel. Seni de hallettim. Siyah alalım bence.
Enemy UAV active.
Only 5 left.
Başka bir yer var mı? Alan da alıyor. 20 bölge daha tespit edilmiş.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz bakalım. Ha, ileride de var. Bir dakika, ileride adam var. Dur. Sakin abi, sakin sakin sakin.
Gas is closing in.
Sakin abi. Öldürdüm seni. Oyun gene kasmaya başladı.
İşte bu da yine kazandık ya.
That's a win. Proper job.
Süper, yine kazandık. Çok iyi ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla ilk bakış ve daha fazla Call of Duty Warzone Mobile gelmiş size ki ilk bakış videosu izlemesi sağ olsun izleyin arkadaşlar. Ben oyunu çok beğendiğim bir bölüm daha çekmek istiyorum ama siz video tabii ki siz bu videoyu beğenirseniz bir bölüm daha çekelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ilk bakış videolarında, bir sonraki Call of Duty Warzone Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.